Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yandex tarayıcınızın dilini nasıl değiştirebilirsiniz? İlkin Yandex tarayıcımıza giriyoruz arkadaşlar. Şu sağda 3 çizgi ikonu var. Buna tıklıyorum. Şurada gizli mod ayarlar seçeneği var. Ayarlar seçeneğine tıkladım. Ayarlar seçeneğine tıkladıktan sonra aşağıya doğru kaydırıyorum arkadaşlar. Şu en altta geçmişi temizle dil ve bölge ayarları seçeneği var. Dil ve bölge ayarları seçeneğine tıklıyorum. Şu üstte ülke ve arayüz dili seçeneği var. Arayüz dili seçeneğini isterseniz şöyle İngilizce yapıp yeniden başlat dediğinizde bekliyorum. Gördüğünüz gibi arayüz dili artık İngilizce arkadaşlar. Tekrar aynı yerden şöyle Türkçe yapıp restart deyip değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde Yandex tarayıcınızın dilini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.